Sonucu epilepsi hastası olmuştum. 17 sene içerisinde 8 kere anjiyo, 3 kere de büyük ameliyat geçirdim. Şu anda beynimde epilepsi pilleri var ama asla çalışmıyorlar. Çünkü onların süreleri varmış.
Hı hı.
Biz takılırken tabii ki bilmiyorduk ki takıldıktan sonrasında bile benim bayılmalarım devam etti. Bu süre içerisinde okul hayatımı etkiledi. 17 sene gibi bir sürecimi etkiledi. Şu anda 27 yaşındayım. Yani 10 yaşında epilepsi hastası oldum.
Evet.
17 senelik bir kocaman bir süreç var. Ben de Dilek Hanım'ın vesilesiyle aslında bu ürünlerle tanıştım. Şöyle ki bana ben daha öncesinde böyle artık hani şey diyorlar ya, medet nereden umarsan oradandır.
Hı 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 hı. Tabii.
Bir sürü şey denedik ama artık olmuyor yani. Doktor bana dedi ki yapacak bir şey yok, ömür boyu bununla yaşamak zorundasın. Evlendim. Evlendikten sonra çocuğum olmama ihtimali vardı. Çünkü kullandığım epilepsi ilaçları benim yumurtalıklarımdan bir tanesini yok etmişti. Aynı zamanda zaten sürece adapte olamadım. Okul hayatım çok kötü geçti. Derslerimde çok başarılıydım ama KPSS'den 85 almama rağmen hastalıktan raporum olduğu için atanamadım. Yani birçok şeyde etkiledi beni. Sonrasında biz dedik ki Dilek Hanım bana aradı. Dedi Berin dedi böyle böyle bir şey var. Aslında ben epilepsiye fayda